Ben Kratos, Sparta'nın demigodu. Zeus ile ölümlü Kalisto'nun oğluyum. Kardeşim Deimos'un kehanet uğruna kaçırılması alnımdaki işaretle onun anısını omuzlarıma bıraktı. Kızım Kalliope vebaya yakalandığında Ares'e boyun eğdim. Kaos'un bıçaklarını alıp tanrıların silahı oldum. Ares'in oyunuyla Athena tapınağında karım Lisandra ve kızım Kalliope'yi katlettim. Çığlıkları hala kulağımda. Karım ve kızımın küllerini tenime yapıştıran rahibe bana Sparta'nın hayaleti dedi ve bundan sonra böyle anıldım ve böyle hatırlandım. Athena'nın rehberliğinde Pandora'nın kutusunu buldum ve açarak Ares'i yendim. Yeni savaş tanrısı oldum ve tanrılar umudumu kırar kırmaz Zeus hançerini sapladı. Olimpos'un kılıcıyla ölümü tattım. Tartarus'un zindanlarından Gaia çıktı. Kader kız kardeşlerini yok edip zamanı geri sardım. Rodos'ta Kolossus'u yıktım. Prometheus'u zincirlerinden kurtardım ve gücümü geri kazandım. Titan ordusuyla Olimpos'a yürüdüm. Poseidon'u boğdum, Hades'i susturdum, Hermes'i eze eze öldürdüm. Zeus'u beni öldürdüğü kılıçla yok ettim ve tanrıların çağını sona erdirdim.